YouTube kanalıma hoş geldiniz. Abone olup beğeni atıp yorum yapmayı da unutmayın. Hadi videomuza geçelim. Nikola Tesla 10 Temmuz 1856'da o dönemde Avusturya İmparatorluğu'na bağlı olan bugün ise Hırvatistan sınırlarında kalan küçük bir kasabada dünyaya geldi. Annesi sıradan bir köylü kadını gibi görünse de evde kullanıldığı aletleri kendi yapan bir mucit, babası ise bir papaz. Tesla'nın sıra dışı zekası daha küçük yaşlarda kendini belli etmişti. Yaşadığı bölgelerde insanlar onun hayal gücünü anlamakta zorlanıyordu. Tesla'nın çocukluğu boyunca en büyük tutkusu doğaydı. Özellikle yıldırımlar, geceleyin gökyüzünü aydınlatan şimşekler. Onun zihninde sorular doğuruyordu. Bu ilgisi onu mühendisliğe yönlendirdi. Avusturya'da başladığı eğitim hayat boyunca matematik ve fizik alanında üstün başarı gösterdi. Ancak okulun katı sistemi Tesla'nın yaratıcı ruhunu daraltıyordu. Eğitimini yarıda bırakmak zorunda kaldı. Ama bu onun durmasına neden olmadı. Avrupa'nın çeşitli yerlerinde çalıştıktan sonra 1884 yılında cebinde sadece birkaç sentle Amerika'ya gitti. Elinde ise büyük. New York'a vardığında ilk olarak Thomas Edison'un yanında işe başladı. Edison pratik çözümleri üreten bir iş adamıydı. Tesla ise teorileriyle dünyayı değiştirmeye çalışan bir idealistti. Bu ikilinin yolları kısa süre ayrıldı. Çünkü Tesla, Edison'un savunduğu doğru akım sisteminin yetersiz olduğunu düşünüyordu. Ona göre alternatif aklamalıydı. Elektriğin çok daha verimli, güvenli ve uzak mesafelere taşınabilir olmasını sağlıyordu. Tesla'nın bu teorisi dönemin en zengin adamlarından biri olan George Washington'ın dikkatini çekti. Birlikte çalışmaya başladılar ve alternatif akım sistemini sonunda doğru akımı geride bıraktı. 1893'te Chicago Dünya Fuarı'nın tüm aydınlatma Tesla'yla sistemi. Ancak başarıları her zaman mutluluğu getirmedi. Tesla maddi kazanç yerine bilim ve insanlığa hizmet etmeyi seçmişti ve bu yüzden sık sık mali sıkıntılar yaşadı. Kablosuz enerji iletişim, uzaktan kontrol, radar, hat, modem, Wi-Fi teknolojisi temelleri atacak fikirleri geliştirdi ama bir projesine yarım kaldı ya da dönemin güçlüleri tarafından. Zamanla yalnızlaştı, insanlardan uzaklaştı. New York'ta bir otel odasında yaşamaya başladı. Sadece güvercinle dostluk kuruyordu. Onlara yem verip sohbet ederdi ve bir gün en çok sevdiği güvercini öldüğünü artık iş bitti dedi. Artık çok geçmeden 7 Ocak 1943'te Tesla hayatını gözlerini yumdu. Ne yazık ki o ölüm haberi gazetelerde küçük bir not olarak. Bugün Nikola Tesla'nın adı elektrik bilimlerinden bilim merkezine ve teknoloji devlerini yaşıyor. Onun mirası yalnızca icatlarında değil, insanlığa duyduğu sınırsız inançta saklı. Nikola Tesla yalnız bir dehaydı. Dünyayı değiştirdi ama zamanında anlaşılmadı.
İzlediğiniz için teşekkürler. YouTube kanalıma abone olup yorum yapıp beğeni atmayı da unutmayın. Hoşça kalın.